Fransa'da yaşamak gerçekten sandığınız kadar zor mu? Ya peki bütün gerçekleri bilseydiniz? Bir videoya da hoş geldiniz. Bu videoda sizle daha önce söylemiş olduğum gibi Fransızların kültürü hakkında konuşacağız. Günlük yaşamlarından, zorluklardan, güzelliklerden, gözlemlediğim her şeyi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bu soruların cevaplarını en çok merak edenler, kültür hakkında bana soru gelen Fransızlarla evlenecek olan eşlerin buraya gelmeden önce bana sormuş olduğu sorular. Şimdi sizinle bunları paylaşıyorum. Şimdi bu videoya başlayabiliriz. Günlük hayat. Günlük hayatta Fransızlar uzun uzun sohbet etmeyi yemek esnasında çok severler. Bu iş öğle yemeklerinde ya da iş sonrası arkadaşlarla toplanırlar. Bunu tabii her gün değil ama sıklıkla yapıyorlar. Aynı zamanda yine aileler de akşam yemeklerinde uzun uzun otururlar. Düzenli ve sakin yaşamları var. Özel yaşamla çalışma hayatı arasında denge kurmaya önem veriyorlar. Bu sosyalliklerini çalışırken kaybetmiyorlar. Yani aslında bu dışarıya çıkıp yemek yiyip sosyalleşme ya da iş yerindeki kahve molalarındaki sosyalleşme daha çok bunu gösteriyor. Bence bu çok güzel bir şey. Alışveriş konusuna gelecek olursak. Marketler genelde sekize kadar açık oluyor. Pazar günleri kapalı. Genelde Türk marketlerini açık bulabilirsiniz pazar günleri. Tabii hepsi açık mıdır bilemiyorum. Burada benim rastladığım birkaç tane var. Onun dışında mağazalara gelecek olursak da yine dediğim gibi pazar günleri onlar da kapalı. Hafta içi ve cumartesi günleri açıklar. Bu Avrupa'nın anladığım kadarıyla birçok kısmında böyle. Aslında çalışma açısından güzel. En azından insanların böyle fix bir günü var. Pazar günü aileleriyle geçirebiliyorlar. otuz beş saatin dışında çalışmamaya özen gösteriyorlar. Öyle mesai kavramı burada çok fazla yok. Bence bu da çok iyi bir şey. Spor salonu, bisiklet, bu tarz aktiviteleri çoğunlukla insanlar yapıyor ve gerçekten sağlıklarına çok önem veriyorlar. Şimdi size biraz böyle akşam yemeğinden bahsetmek istiyorum. Bu kültürel farklılıklar arasında bize mesela Türkiye'de biz kahvaltıda peynir tüketirken Fransızlar yemeği bitirdikten sonra bunu böyle bir, yani tatlı demeyeyim, tatlıyı tabii ki ayrı tüketiyorlar, yani en son tüketiyorlar ama o tatlıya geçişten önce mutlaka şarap ve peynir Çeşitli peynirler baget ekmekle yiyorlar. Gerçekten damak tadları inanılmaz farklı. Bize göre inanılmaz farklı. Tabii herkesin alışmış olduğu bir zevk var. Ben gerçekten saygı duyuyorum. Yani peynir benim için kahvaltıda tüketilir. Yani bizim için kahvaltıda tüketilir. Ama onlar için öğle yemeğinde ya da akşam yemeğinde yemek sonrası tüketilir. Şimdi Fransa'da yaşamanın zorlukları. Bürokrasi inanılmaz yavaş. Ben ehliyetimi çevirttirmek için, yani buranın ehliyetini almak için dosyamı gönderdikten sonra sekiz ay beklemem gerekiyor. Yeni ehliyetimin elime geçmesi için. sekiz ay inanılmaz uzun bir süre. Arkadaşlar bir yıl. Zaten normalde bir yılın sonunda benim ehliyetimin burada geçerliliği bitiyor. Ben buraya geldikten bir yıl sonra. Hiçbir şekilde ben araba kullanırken geçerli olmayacak ve bu süreyi geçmiş olacak. Çok elzem değil ama mesela gerçekten buna çok ihtiyacı olan insanlar olabilir ve bu sekiz ay inanılmaz uzun bir süre. Ben bunun için mesela O F I bekle, yani göç ofisini beklemem gerektiğini düşünüyordum ama beklemesem de oluyormuş, ehliyetimi çevirttirebildim. Bu konuyu başka bir videoda konuşacağız. Dil engeli. Dil gerçekten çok önemli. İngilizce burada bizi ne kadar kurtarır? Belki yüzde otuz kurtarıcı olabilir. Belki bazı doktorlar, veterinerler İngilizceye biraz hakimler. Tabii ki bunu şu yüzden söylüyorum. Diğer meslekleri çok kapsamıyorum. Çünkü hani ihtiyacınız olduğunda bir doktora gideceğiniz zaman ya da bir evcil hayvanınız varsa veterinere gideceğiniz zaman kesinlikle dil bariyeri çok önemli. Sonuçta orada gerçekten anlatman gereken bir derdin var ve bunu bir şekilde açıklaman gerekiyor. Eğer yalnızsanız, işte sizinle gelen birisi yoksa bu zor bir şey. O yüzden dil bariyeri çok önemli. Ve hakkınızı savunmanız gereken bazı yerler olabiliyor. Tıpkı benim daha önce yaşamış olduğum gibi. Kesinlikle hakkınızı savunmak için dil bilmeniz çok önemli. Komşular çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli? Sosyal hayata uyum sağlamaya çalışırken düşünsenize birisi geliyor ve sizin böyle modunuzu düşürebiliyor. Kim bunlar? Çevrenizde yaşadığınız insanlar. Yani burada şöyle bir problem olabiliyor. Eğer yabancı olduğunuzu biliyorlarsa ve bu kesim biraz yaşlıysa o zaman sizi sevmeyebiliyorlar. Yani eşimin annesinin dediği gibi sen bir Türksün, ne yaparsan yap. Ağzınla da kuş tutsan kendini sevdiremezsin. Sevdirmeye çalışma. Böyle bir çabam yok zaten. Yani olmasını da istemiyorum. Çünkü ben komşuluk ilişkileri kuran birisi değilim. Sadece bana problem çıkarmasınlar, kendi evlerinde yaşasınlar, ben kendi evimde yaşayayım, bitsin gitsin insanıyım. Öyle gideyim komşu olayım, ay evime gelsin evine gideyim gibi bir çabam hiçbir zaman olmadı. Ne burada ne Türkiye'de. Size söylemek istediğim şöyle de bir şey var. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben oraya gittim, hani yalnızım, nasıl sosyal olacağım? Sosyal olmam için bir şekilde bir arkadaş edinmem gerekiyor. Şimdi buraya gelenlerin çoğunun zaten eşi var. Yani bir nevi aslında biraz da olsa sosyaller ama insanın bazen konuşacak bir iki arkadaşa ihtiyacı olabiliyor. Belki iş bulamadınız henüz. İş bulursanız zaten çok iyi. Zaten direkt sosyalleşmek için güzel bir çevre, yani iş çevresi. Aynı yerde çalışıyorsunuz. Kaldı ki biz bunu oradayken de, yani Türkiye'deyken de sosyalleşiyoruz. İş yerindeki arkadaşlarımızla arkadaş oluyoruz, dışarıya çıkıyoruz gibi. Burada da aynı şey geçerli. Geldiğiniz zaman kendinizi çok yalnız hissettiğiniz zaman kurslara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu illa dil biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Biliyorsanız başka bir kursa gidersiniz. Resim kursuna gidersiniz, yoga dersine gidersiniz gibi gibi böyle alternatif seçenekler bulabilirsiniz. Bakın ben buraya gelmeden önce hemen araştırmamı yaptım. Nerede kurs bulabilirim, nereye gidebilirim, nerelerde sosyalleşebilirim diye. Gelmeden önce araştırma yapmanız da sizin için çok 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 faydalı olur. Bu gelecek olanlara tavsiyemdi. Onun dışında şimdi size şöyle anlatayım. Ben dil kursuna gidiyorum ve bu dil kursundaki arkadaşlarım genellikle Avrupa'dan, Amerika'dan, Güney Amerika'dan bu şekilde arkadaşlarım var. Mesela OFII'de, yani göç ofisindeki kurslarda daha çok işte Afrika'dan, Türkiye'den, diğer Arap ülkelerinden gelen insanlarla arkadaş olabilirsiniz. Daha çok diğer böyle dil kursu gibi dışarıdan özel parayla alacağınız kurslarda daha çok işte Avrupalı, Amerikalı, yani mesela biz buradan Almanya'ya yakınız. Buraya Almanya'dan gelen çok fazla insan var, Alman var ve bu Almanlar genellikle bu tarz kursları tercih ediyorlar. Zaten onlara göç ofisi herhangi bir ders veremez çünkü onlar Avrupalı. Avrupalı olduğu için herhangi bir göç sistemine kayıt olmak zorunda değiller çünkü istedikleri yerde yaşayabiliyorlar. Ne kadar güzel. Herhangi bir problem olmadan. Evet, birazcık işte bu dil kursları sayesinde ben zaten kendi arkadaş ortamımı yaratmış oldum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Dışarıya çıkarken de bir kahve içeceğim zaman bir arkadaşımı arayıp hadi gel şimdi bir kahve içelim Muhabbeti yapabiliyorum. Şimdi biraz da maddi açıdan konuşmak gerekirse bir kişinin aldığı maaşla neler yapılabilir? Nasıl bir alışveriş, kira vesaire bunlar nasıl olur? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Zaten bizde şu an sadece çalışan benim eşim. Ben çalışmıyorum. Çünkü göç ofisi beni daha henüz onaylamadığı için onayladıktan sonra iş bulabiliyorum. Yani şu an çalışmam illegal görünüyor. Birinci olarak tek bir kişinin maaşıyla neler oluyor? Tek bir kişinin maaşıyla arkadaşlar, yani istediğiniz kalitede yine alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama biraz böyle kenara da para koyayım diyorsanız o zaman biraz böyle azıcık sıkarak yine ayı tamamlayabiliyorsunuz. Yani mesela ben Türkiye'de genelde maaş aldığım zaman üçüncü gün hiç param kalmıyordu. Çünkü borç borcu doğuruyordu. Burada ben bu sistemi gerçekten çok beğeniyorum. Neyi çok beğeniyorum? Bir maaşla normal, bakın lüks demiyorum yani lüks bir yaşantı değil. Normal bir yaşantı sürebilmeniz mümkün. Ama iki kişi çalışıyorsanız arkadaşlar o zaman ev kredisine de girebilirsiniz, arabada alabilirsiniz. Yani birinizin maaşı diğer krediyi tamamlarken öteki evi yine geçindirebiliyor. Bence bu çok güzel bir şey. Ben burada yine lüks yaşamaktan bahsetmiyorum. Normal yaşamaktan bahsediyorum ve sanırım normal yaşamak biraz böyle bir şey. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Bizde de tabii var yani çalıştığınız sürece sigortanız oluyor ya da ailenizde işte mesela atıyorum babanız emekliyse kız çocukları genelde bu sigortadan hani ücretsiz faydalanabiliyor. Bunlar kesinlikle güzel şeyler ama burada Fransa'da yaşayan herkes genel sağlık sigortası kapsamında temel sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Yani sigorta sistemi burada çalışanlar, işsizler, emekliler geniş bir kapsama sahip. Mesela Fransa'da geri ödeme sistemi var. Sağlık sigortanız var ve siz gittiniz mesela doktora. Devlet böyle doktor muayenelerinin ve ilaçların büyük bir kısmını size geri ödüyor. Şimdi bir de şöyle mesela bu diyelim özel sağlık sigortası da yaptırdınız, mütüel dediğimiz. O zaman daha fazlasını size geri ödüyor. Yani geri ödeme oranını yükseltiyor. Benim gözlemlediğim bir şey var arkadaşlar. Burada doktorlar öyle serum yapayım ya da işte hadi bir iğne yapayım de ağrın geçsin gibi bir şey söz konusu değil. Çok gerekirse ilaç veriyor. Onun dışında bir şey yapmıyor. Yani başınız ağrıdı, gittiniz Öyle işte ay bir serum alayım da kendime geleyim, ay bir iğne yaptırayım da geçsin. Öyle bir şey yok. Kronik hastalıkları olanlar ise kanser, diyabet gibi bunları yüzde yüz bir şekilde devlet tarafından karşılanıyor. Yine hamile kadınlar, hamile kadınlar için öncesi ve sonrası bakım masrafları büyük ölçüde devlet tarafından karşılanır. Şimdi mesela böyle eczanelerdeki ilaçların çoğu parasını Fransa devleti sübvanse ediyor. Yani böyle birçoğunu karşılıyor ve bu yüzden ilaç fiyatları çok yüksek olmuyor. Yani tabii bu kadar övdüğümüz kadar şimdi biraz gömdüğümüz kısmı olacak. Arkadaşlar bekleme süresi. Bazı bölgelerde çok çok uzun olabiliyor. Doktor bulamayabilirsiniz. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Burada ben cildiyeciye gitmek istiyorum. Randevu yok. Yok. Ya da mesela şeyde görüyorum. Doctolib var. Doctolib'de de mesela işte doktorları görüyorsunuz, seçiyorsunuz tarih seçmek için, randevu günü seçmek için. Ama mesela bazıları sadece takip ettiği hastalarla devam ediyor. Sadece onları alıyor. Bazılarında hiçbir şekilde randevu yok. Ve ben bulamadım. Gerçekten bulamadım. Gelelim aile yaşantısına. Biraz bireyseller, özgürlüklerine, yani bireysel özgürlüğe düşkünler. Eşitliğe de çok önem verirler. Bu gerçekten böyle. Çocuklarını genelde bağımsız ve özgüvenli yetiştirmeye çalışıyorlar. Aileler birlikte vakit geçirmeye de özen gösteriyorlar. Bu Fransa'da evlilik çok yaygın ama aynı zamanda P A X dedikleri bir anlaşmayla da çiftler aynı evi paylaşabiliyorlar. Yani medeni birliktelik popülerliği diyelim biz. Ve biliyorsunuz, bunu Almanlardan mutlaka duymuşsunuzdur. Alman, Almanya'da yaşayan gurbetçi arkadaşlardan. Çocuk desteği parası. Devlet bunu destekliyor. Yani sizin çocuğunuz olduğu zaman devlet size para ödüyor. Ama ben bunun ücretini bilmiyorum ne kadar diye. Okul eğitimi burada da ücretsiz ve üç yaşından itibaren zorunlu eğitime başlıyorlar. Yani tabii ki dediğim gibi her zaman bir avantajın dezavantajı oluyor. Mesela vergi oranlarını Fransızlar çok yüksek buluyorlar ve bunu bu hoşlarına gitmiyor. Bu herkesin söylendiği bir şey. Vergi, vergi. Fransa'nın böyle çevre düzeni, tarihi dokusundan bahsedecek olursam o kadar önem veriyorlar ki ya gördünüz zaten bir sürü video paylaştım. Strasbourg'daki evler hala çok eski. Yıkma gibi bir seçenek yok. Yasak. Öyle istediğiniz zaman ev yıktım, yenisini yaptım, ay buraya da bina dikeyim gibi bir şey söz konusu değil. Tarihi doku onlar için çok önemli. Tarihi bölgelerde yeni inşaatlar yapılıyorsa yani estetik kurallara uygun olmak zorunda ve o tarihi bütünlüğü bozamaz. Buna uygun bir şekilde düzenlenir. Geri dönüşüm de burada sistemlere ayrıldı. İşte plastikler bir yere. Zaten ben bundan dolayı çok çektim.
Ama kesinlikle çöpleri farklı yere attığım için değil. Arkadaşlar, kartonları parçalara ayırmanız gerekiyor. Eğer bir evde kartonunuz varsa ve bunu atacaksanız diğer komşuların hakkına girmemek içinmiş. Ha tabii mesela müstakil eviniz olur. O zaman o sizi bağlar. Yani istediğiniz gibi atın, zaten kendi çöpünüz kendi evinizde oluyor. Size tavsiye vereyim. Burada yaşamak güzel arkadaşlar. Zor değil. Tabii ki her yaşamın zorluğu vardır ama bu yaşadığınız her ülkede illaki olur. Dil öğrenin. Buraya gelmeden önce mutlaka dili öğrenmeye başlayın. Fransızca Fransa'da yaşadığınız sürece çok önemli olacak. Resmi işlemler için de sabırlı olmak zorundasınız. Yani sabredeceksiniz. Çünkü burada ben oraya gideyim hadi işte hadi hadi diyeyim deyince olmuyor. Arkadaşlar onlar ne zaman isterse o zaman yapıyorlar. Şimdilik benden bu kadar. Aklınıza takılan soru varsa lütfen yorumlara yazın. Yine sizden şunun cevabını bekliyorum. Gerçekten Fransa'da yaşamaktan korkuyor musunuz? Fransa'da yaşıyorsanız sizce de söylediklerimde haklı mıyım? Yani sizce bunun artıları, eksileri neler? Siz neler gördünüz? Belki benden daha fazla deneyiminiz vardır. Ben bunları yorumlarda okumak isterim. Yani bu şekilde. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hoşça kalın.